Bir üçüncü aşama aslında istek. Bu tünelde istek aşaması. Ne anlama geliyor? İşveren olarak şirketinizde çalışmayı düşünenler ne kadar şirketinizde tutkuyla çalışmak istiyor? Ya ben mutlaka bu şirkete girip çalışmalıyım. Evet, ürünlerini kullanıyorum, evet hizmetlerini kullanıyorum ama onun haricinde çalışmak istiyorum ben bu şirkette. Ve bunun için başvuru yapıyor. Burada ne işin içine giriyor? Çalışan değer önermesi. İşveren markasının en önemli adımlarından bir tanesi çalışan değer önermesi. Eğer bu önermeniz, yani aslında işveren markanızın özü zayıfsa, o zaman bu aşamada birçok kişiyi kaybediyorsunuz demek. Çünkü çalışan değer önermesi dediğimizde içeride olup bitenin iletişimini dışarıya doğru yapmaktan bahsediyoruz. Özellikle istek adımındaki oranımızı yükseltmek için şirketin işveren markası vaadinin net olması gerekiyor. Yani çalışan değer önermesinin net olması gerekiyor. Doğru şekilde iletişime taşımanız gerekiyor bunu. Biraz önce de söylediğim gibi muhteşem bir şirket olduğunuzu, çalışılacak en iyi yer olduğunuzu potansiyel adaylarınıza göstermek zorundasınız.